Kanal D'nin efsane dizisi, Aşkı Memnun'un Bihter ve Behlül'ü, Beren Saat ile Kıvanç Tatlıtuğ'un, yıllar sonra, bir araya gelecekleri proje, belli oldu. Kadrosunda Beren Saat, Kıvanç Tatlıtuğ, Selçuk Yöntem, Hazal Kaya, Nebahat Çehre, Zerrin Tekindor, Nur Fettahoğlu gibi isimlerin yer aldığı Aşkı Memnu, 2008 yılında Halid Ziya Uşaklıgil'in aynı adlı eserinden ekrana uyarlandı. Senaryosunu Ece Yörenç, Melek Gençoğlu'nun kaleme aldığı yönetmenliğini Hilal Saral'ın üstlendiği dizi, kısa sürede reytingleri altüst etti. 2010 yılında final yaparak ekrana veda etmesinin ardından Aşkı Memnu, yıllardır konuşulmaya devam ediyor. Fenomen proje, tekrar bölümleriyle seyircinin karşısına çıkıyor ve her yıl keyifle izleniyor. Efsane dizi Aşkı Memnu, şüphesiz Beren Saat ile Kıvanç Tatlıtuğ'un kariyerinde çok özel bir yere sahip. Dizinin Bihter ile Behlül'ü, Beren Saat ile Kıvanç Tatlıtuğ, yıllardır yapımcılar bir araya getirmeyi başaramamıştı. Yer aldıkları her yapımla adlarını konuşturan Saat ve Tatlıtuğ, sonunda aynı projede buluşuyor. Gönenç Uyanık'ın yöneteceği filmin senaryosunu, başarılı kalem Nuran Evren Şit yazıyor. Yıllar sonra, ilk kez aynı projede yer alacak iki ismin filmi, Netflix'te yayınlanacak. İstanbul sahneleri, yakında çekilecek olan filmin, New York sahneleri de olacak. Kıvanç Tatlıtuğ ile Beren Saat, dün ilk kez bir araya geldiler. Okuma provalarına başladılar. Sevgili izleyenlerimiz, kanalımıza abone olup, beğen butonuna basmayı unutmayınız, teşekkür ederiz.